Bismillah. Arkadaşlar, Osmanlı Türkçesini öğrenmek için indirdiğim levhalar. Ben denizde öğrenmeye çalışıyorum. Kusurlar affola. Hataları aşağıya yoruma yazarsanız sevinirim. Basmasa, basmasa mübarek kademin, basmasa, bas şu B harfi, sat harfi, mim harfi, elif, sin, okutucu E, basmasa, mübarek, mübarek, kademin, ruyu zemine, ruyu zemine. Burada mim, B harfi, elif, R harfi, kef, mübarek, kademin derken kaf harfi, dal harfi, mim, kafi nun, kademin, ruyu, R harfi, vav, Y harfi, ruyu zemine, Z harfi, mim, Y, nun, okutucu E, pak etmezdi, P harfi, okutucu elif, kef, pak etmezdi derken elif, okutucu Y, T, mim, Z, okutucu Y, dal, Y. Pak etmezdi kimseyi, burada kef, okutucu Y gelmiş şurada, mim, sin, kimseyi, kimseyi, burada Y harfi ve okutucu Y, hak, H ile okutucu elif, kef, hak ile teyemmüm, elif, Y, D, H, T harfi, Y harfi, mim, mim. Basmasa mübarek kademin ruyu zemine, pak etmezdi kimseyi hak ile teyemmüm. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzüne bastığı için mübarek kademiyle Cenab-ı Hak yeryüzünü yani zemini temizleyici yapmış ve teyemmüm suyun olmadığı yerde teyemmümle abdest almayı bize Peygamber Efendimiz vasıtasıyla Aleyhisselatü Vesselam öğretmiş. Şimdi toprağın bir temizleyici özelliği var biliyorsunuz. O yüzden Bizler de bu nimete alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vesilesiyle erişmiş olduk. Bunu çok güzel ifade etmişler. Kim yazmış hatırlamıyorum. Basmasa mübarek kademin ruyu zemine pak etmez idi, pak etmez idi kimseyi hak ile teyemmüm. Gayet hoş. Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine, ashabına, etbaına, cümle ümmetlere ve ashablarına ve Allah katında olan, katında mübarek, yakın olan, ona yakın olan meleklerine, ezelden ebede kadar ilminde bulunanlara deyince Cenab-ı Hak salatu selam eylesin. Bizlerin kusurlarını, günahlarını da affı mağfiret eylesin. Bizler de bu beyitleri okuyarak inşallah işin manasına, işin güzelliklerine de vakıf oluyoruz. Bu akıl ve fikir ile, bu akıl ve fikir ile Mevla bulunmaz. Bu akıl ve fikir ile Mevla bulunmaz. Bugün Allah için ne yaptın? Bugün Allah için ne yaptın? Bugün Allah için ne yaptın? Hat güzel maşallah, yazan da eline sağlık. Kim yazmış bilmiyorum. Pinterest'ten arkadaşlar, hani bu resimleri yani beyitleri nereden buluyorsunuz derseniz Pinterest'ten Osmanlıca levhalar diye araştırıyorum. Oradan bakıyoruz. Hem okumaya çalışıyoruz. Dilini tutan, dilini tutan kurtulur. Dilini tutan kurtulur. Dilini tutan kurtulur. Gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Hafızayı beşer, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Gerçekten öyle. Eğer bir şeyi tekrar etmiyorsanız unutuyorsunuz. Tekrar önemli. Tekrar ettikçe zaten onun manasına daha da yaklaşmış oluyorsun sen.
Hafızayı beşer nisyan ile maluldür. İşidin ey yarenler, işidin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk. Değmelere verilmez, hürmetli nesnedir aşk. Aşk arkadaşlar şiddetli muhabbet, bir şeyi şiddetli sevmek. Kiminin motor aşkı var, kiminin araba aşkı var, kimisinin vatan aşkı var, değil mi? Kimisinin Allah peygamber aşkı var. Kimi Leyla'ya aşık. Yani herkesin aşkı, muhabbeti, yani şiddetle muhabbetle böyle peşinden koştuğu bir şeyler var. Yeryüzünde zaten her şey muhabbetle oluyor. Evet. O yüzden demişler ki ne yaparsan yap, aşk ile yap. Yani severek yap. O işe hani şiddetli muhabbet ederek yap. Sevmezsen olmaz. Meşki hattı hüsnü yar ederdi. Meşki hattı hüsnü yar ederdi. Meşki hattı hüsnü yar ederdi. Defi gamı rüzgar ederdi. Fuzuli Hazretleri beytiymiş bu. Meşki hattı hüsnü yar ederdi. Yar ederdi. Defi gamı rüzgar ederdi. Yani hat ile meşgul olmak, değil mi? Onun muhabbetini, hat sanatını, o beyitleri, o manaları meşk edermiş. Onun sayesinde de defi gam, rüzgar, yani gamını rüzgara verir, def ederdi. <clears throat> Ben denizde anladığı bu. Tabii başka bir şey de olabilir. Yanlış anlamışsam düzeltin lütfen.
Neden baki, ne gam baki. Neden baki, ne gam baki. Bu dünyada hiçbir şey baki değil. Sadece Allah baki. Ya baki, entel baki. Ne oldum dememeli, ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Allah sonumuzu, akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Evet. <clears throat> Onu bulan, onu bulan neyi bulur, neyi kaybeder? Allah Allah. İnşallah hasta olmayız. Onu bulan, onu bulan neyi kayıp eder? Onu bulan neyi kayıp eder? <clears throat> Onu bulan neyi kayıp eder? Onu bulan neyi kayıp eder? Burada mantıksal bir soru var. Onu bulan neyi kaybeder? Ondan kasıt Allah. Yani bir insan her şeyin sahibi olan, mülkün sahibi olan, mekanın sahibi olan Allah'ı bulursa neyi kaybeder? Her şey onun. Onu bulan her şeyi bulur, değil mi? Onu kaybeden neyi bulur? Yani her şeyin sahibini kaybeden, onu kaybeden neyi bulur? Allah muhafaza. Allah huzurundan atmasın bizleri. Ya ben İstanbul'u alırım, ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni. Ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Peygamber Efendimizin biliyorsunuz iltifatına mazhar olmuş kumandan ve onun askerleri. Allah şefaatlerine nail eylesin cümlemizi. 22 yaşında mı almıştı? Kaç yaşında aldığını hatırlamıyorum. 22 yaşı galiba. Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni. Tabii çocukluktan beri komutan olarak, kumandan olarak yetiştirilen bir sultan, bir padişah. Tabii Allah aşkı, peygamber aşkıyla büyüdüğü için ruhuna, kalbine Cenab-ı Hak o manaları nakşetmiş, onu bir kumandan yapmış. Ümmet-i Muhammed'in başına da komutan yaparak İstanbul'u onun eliyle yapmış, bizlere ihsan etmiş. Onlar olmasaydı bugün biz bu güzel beldelerde ikamet edemezdik. Oturamazdık. Ya ben İstanbul alırım ya İstanbul beni. Tabi buraların alınması da böyle hani gasp şeklinde değil tabi biliyorsunuz arkadaşlar. Zalimlerin elinden mazlumları kurtarmışlar. Allah onlardan ebediyen razı olsun. Bu beldelere zamanında zalimler hükmediyormuş. Allah ecdadımızın eliyle zalimlerin elinden almış, mazlumların gözyaşını silmiş, zalimlerin elini kırmış. Cenab-ı Hak bizleri tekrar onlara layık evlatlar etsin inşallah. Bizlerin eliyle zalimlerin elini kırsın ki bu dünyadaki terör, gözyaşı bitsin. Mazlumların gözyaşını da bizlerin eliyle silsin inşallah. Ölmüşlerimize, ecdadımıza rahmet. Bugünkü hat okumaları da inşallah bitti bugün. Gayet hoş levhalardı. Tabi biliyorsunuz Osmanlı Türkçesi okullarda da seçmeli ders çocuklarımıza tavsiye edelim. Onlar da bu güzel hazineden istifade etsinler. Gördüğünüz gibi çok kolay. Yani Kur'an harflerini bildikten sonra Elif Ba'yı okumak kolay. Çünkü Türkçeyi Kur'an harfleriyle yazmak biliyorsunuz Osmanlı Türkçesi. Zaten Türkçeyi biliyoruz. Biz buna bir kelime haznesi eklersek gayet güzel, hoş bilgiler ediniriz inşallah. Kusurlar affola. Yaptığımız yanlışları, hataları aşağıya yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi ben deniz öğrenciyim. Yaptığımız çalışmaları bu şekilde kaydediyoruz. Ve bendeniz gibi kaynak arayan arkadaşlara da bir inşallah beraber iştirak ettiğimiz ders olur. Onlara da böyle bir kolaylık olur. Bismillah.